Herkese merhaba canlarım, canım arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte bir tane karakter yapacağız. Bir tane anne yapacağız. O zaman hemen geçelim ve başlayalım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. İşte benim eski karakterim annem. Bu baba ortadaki, diğeri de çocuk. Şimdi anneye geçtik. Şöyle. İlk önce karakter seçelim ama ilk önce bir bakalım saçlara. Aa, bir tane yeni saç gördüm. Onu çok beğendim. Onu kullanacağım kesinlikle.
ELİSA
Bu çok güzel.
فقط امروز بابات بهتون یاد داده.
Arkadaşlar özür dilerim ses için. Ama şimdi hemen karakter seçmeye başlayalım. Şimdi bakalım. Bunların hiçbiri olmaz. Çünkü erkek, diğerleri de kadın. Ama kadınları da hiç güzel değil. O yüzden seçiyoruz. Şöyle. Hala seçiyorum çünkü çok kötü karakter var. Arkadaşlar bir de ben saçlarını böyle saçlarına göre seçiyorum. Ve kollarına eğer sakat bir tane birisi olsa almayacağım. Çünkü sevmiyorum böyle sakat şeyleri, sakat insanları. Ama inşallah bulurum.
سنگش انداختم.
Yoksa sabaha kadar burada sizi ne diyorlar? Neyse boş verin arkadaşlar, siz anladınız. Şimdi buldum bir tane karakter.
اصلا
Ben konuşurken buldum arkadaşlar. Şimdi ağzını yaptım.
آره.
Burnunu yapıyorum şu anda.
یه چیو چیو
Ay burnu değil.
یه جاش اینجا انگار درد میاد پاش سیخ می‌کنه.
Şu an burnunu yapıyorum. Tamam. Bence bu gayet güzel. Şöyle. Tamam. Saçlara geçelim.
فکر کنم دندانش بزنه درد شد این دفعه.
Saçlardan da zaten söylemiştim o.
جلوی پایین دو تا دندون دندانش باید بزنه درد
Çok güzel. Ay bıyıklara geldim. Neyse benim kadın bir karakterim olacak.
آره دیگه، پلاکاش کرده.
Neden bıyığa ihtiyacım olsun ki? Neyse şimdi elbise yerine gideceğim. Dur. Tamam burası. Arkadaşlar şu ortadaki kıyafeti alalım. Tamam. Bu da benim babam. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar.
Şimdi konuşacağım. Bir dakika. Karakterimizi alalım ilk önce. Tamam işte karakterimiz. Orada yetimhane hayatıyla ilgili bütün çocuklar buraya toplanmış. Neyse. Bizim işimiz o değil. Burada bir sürü karakter var. Hı, tamam. Ben ne yapıyorum ya? Yine saçma sapan şeylerle uğraşıyorum ya. <laughs> Tamam. Şimdi dışarıya çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte bir tane karakter yaptım. Umarım beğenmişsiniz videomu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like atmayı da unutmayın.